İşi düşenin dostu değiliz baba, sıkıntısı olan yüz elli beşi arasın. Alayınıza yok mu? Vay rigo rigo rigo.
Ay, rico, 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 ay, rico, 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 ay, rico.
İşi düşenin dostu değiliz baba, sıkıntısı olan yüz elli beşi arasın. Alayınıza yok mu? Vay rigo rigo rigo.
Ay, rico, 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 ay, rico, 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 ay, rico.
İşi düşenin dostu değiliz baba, sıkıntısı olan yüz elli beşi arasın. Alayınıza yok mu? Vay rigo rigo rigo.
Ay, rico, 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 ay, rico, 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 ay, rico.
İşi düşenin dostu değiliz baba, sıkıntısı olan yüz elli beşi arasın. Alayınıza yok mu? Vay rigo rigo rigo.
Ay, rico, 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 ay, rico, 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 ay.
İşi düşenin dostu değiliz baba, sıkıntısı olan yüz elli beşi arasın. Alayınıza yok mu? Vay rigo rigo rigo.
Ay, rico, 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 ay, rico, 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 rico.
İşi düşenin dostu değiliz baba, sıkıntısı olan yüz elli beşi arasın. Alayınıza yok mu? Vay rigo rigo rigo.
Ay, rico, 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 ay, rico, rico, rico.
İşi düşenin dostu değiliz baba, sıkıntısı olan yüz elli beşi arasın. Alayınıza yok mu? Vay rigo rigo rigo.
Ay, rico, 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 ay, rico, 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 rico.
İşi düşenin dostu değiliz baba, sıkıntısı olan yüz elli beşi arasın. Alayınıza yok mu? Vay rigo rigo rigo.
Ay, rico, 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 ay, rico, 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 rico.
İşi düşenin dostu değiliz baba, sıkıntısı olan yüz elli beşi arasın. Alayınıza yok mu? Vay rigo rigo rigo.
Ay, rico, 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 ay, rico, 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 rico.
İşi düşenin dostu değiliz baba, sıkıntısı olan yüz elli beşi arasın. Alayınıza yok mu? Vay rigo rigo rigo.
Ay, rico, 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 ay, rico, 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 rico.
İşi düşenin dostu değiliz baba, sıkıntısı olan yüz elli beşi arasın. Alayınıza yok mu? Vay rigo rigo rigo.
Ay, rico, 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 rico.
İşi düşenin dostu değiliz baba, sıkıntısı olan yüz elli beşi arasın. Alayınıza yok mu? Vay rigo rigo rigo.
Ay, rico, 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 ay, rico, rico, rico.
İşi düşenin dostu değiliz baba, sıkıntısı olan yüz elli beşi arasın. Alayınıza yok mu? Vay rigo rigo rigo.
Ay, rico, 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 ay, rico, rico, rico.
İşi düşenin dostu değiliz baba, sıkıntısı olan yüz elli beşi arasın. Alayınıza yok mu? Vay rigo rigo rigo.
Ay, rico, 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 ay, rico, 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 rico.
İşi düşenin dostu değiliz baba, sıkıntısı olan yüz elli beşi arasın. Alayınıza yok mu? Vay rigo rigo rigo.
Ay, rico, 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 ay, rico, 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 ay, rico.
İşi düşenin dostu değiliz baba. Sıkıntısı olan yüz elli beşi arasın. Alayınıza yok mu? Vay rigo rigo rigo.
Ay, rico, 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 ay, rico, rico, rico.
İşi düşenin dostu değiliz baba. Sıkıntısı olan yüz elli beşi arasın. Alayınıza yok mu? Vay rigo rigo rigo.
Ay, rico, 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 ay, rico, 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 vamos todo, rico, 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 ay, rico.
İşi düşenin dostu değiliz baba. Sıkıntısı olan yüz elli beşi arasın. Alayınıza yok mu? Vay rigo rigo rigo.
Ay, rico, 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 ay, rico, rico.
İşi düşenin dostu değiliz baba. Sıkıntısı olan yüz elli beşi arasın. Alayınıza yok mu? Vay rigo rigo rigo.
Ay, rico, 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 ay, rico, rico.
İşi düşenin dostu değiliz baba. Sıkıntısı olan yüz elli beşi arasın. Alayınıza yok mu? Vay rigo rigo rigo.
Ay, rico, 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 ay, rico, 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 vamos todo, rico, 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 rico.
İşi düşenin dostu değiliz baba. Sıkıntısı olan yüz elli beşi arasın. Alayınıza yok mu? Vay rigo rigo rigo.
Ay, rico, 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 ay, rico, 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 vamos todo, rico, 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 ay, rico.
İşi düşenin dostu değiliz baba. Sıkıntısı olan yüz elli beşi arasın. Alayınıza yok mu? Vay rigo rigo rigo.
Ay, rico, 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 ay, rico, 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 vamos todo, rico, rico, rico.
İşi düşenin dostu değiliz baba. Sıkıntısı olan yüz elli beşi arasın. Alayınıza yok mu? Vay rigo rigo rigo.
Ay, rico, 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 ay, rico, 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 vamos todo, rico, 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 ay, rico.
İşi düşenin dostu değiliz baba. Sıkıntısı olan yüz elli beşi arasın. Alayınıza yok mu? Vay rigo rigo rigo.
Ay, rico, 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 ay, rico, rico, rico.
İşi düşenin dostu değiliz baba. Sıkıntısı olan yüz elli beşi arasın. Alayınıza yok mu? Vay rigo rigo rigo.
Ay, rico, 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 ay, rico, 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 vamos todo, rico, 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 ay, rico.
İşi düşenin dostu değiliz baba. Sıkıntısı olan yüz elli beşi arasın. Alayınıza yok mu? Vay rigo rigo rigo.
Ay, rico, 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 ay, rico, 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 rico.
İşi düşenin dostu değiliz baba. Sıkıntısı olan yüz elli beşi arasın. Alayınıza yok mu? Vay rigo rigo rigo.
Ay, rico, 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 ay, rico, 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 vamos todo, rico, rico, rico.
İşi düşenin dostu değiliz baba. Sıkıntısı olan yüz elli beşi arasın. Alayınıza yok mu? Vay rigo rigo rigo.
Ay, rico, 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 ay, rico, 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 vamos todo, rico, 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 ay.
İşi düşenin dostu değiliz baba. Sıkıntısı olan yüz elli beşi arasın. Alayınıza yok mu? Vay rigo rigo rigo.
Ay, rico, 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 ay, rico, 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 rico.
İşi düşenin dostu değiliz baba. Sıkıntısı olan yüz elli beşi arasın. Alayınıza yok mu? Vay rigo rigo rigo.
Ay, rico, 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 ay, rico, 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 vamos todo, rico, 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 ay, rico.
İşi düşenin dostu değiliz baba. Sıkıntısı olan yüz elli beşi arasın. Alayınıza yok mu? Vay rigo rigo rigo.
Ay, rico, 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 ay, rico, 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 vamos todo, rico, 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 ay, rico.